Batman'dan geldik Manisa Salihli'ye. Burada iki yüz metrelik bir kuyu vardı. O kuyunun önce kablolarını çıkardık, ipleri çıkardık. Abi iki sene de bu şekilde kuyusunu bekliyormuş. Kaç kişi gelmiş, uğraşmışlar, daha da batırmışlardı çıkaracağı yerde. Şu anda biz geldik çok şükür borsu, bu borsu şey çıkardık. Şu anda baktık şeyden, kameradan e, dalgıcımız da görünüyor. Dalgıcımız da kurtaracağız inşallah. Boru maşallah bakın gittiği yeri ben bile görmüyorum o kadar uzakta. E, tabii bu kadar bir parça daha ayırdık, onu da bir sağa sola kenara koyduk. Orada görünüyor. Güzel bir köyümüz, Manisa'nın güzel bir köyündeyiz. Ee, Allah nasip ederse bundan sonra birkaç tane köyümüz daha var. Onları da gideceğiz, kurtaracağız. Her şeye bakın, yerler. Bir sürü şey dökmüşler, yağ dökmüşler, gelir düşüncesiyle yanık yağ daha da batırmışlar. Ama çok şükür biz bu kuyu kurtardık. Batman'da gelip Türkiye geneli olarak geziyoruz. Türkiye geneli olarak çok şükür kurtarma işini yapıyoruz. Bu şekilde tanıdığınız, bildiğiniz varsa veya kendi kuyunuz varsa bu şekilde e, kolaylıkla çağırabilirsiniz ve biz gelip Allah'ın izniyle şey yaparız.
Onu indiremezsin.
Aa, dalgıç geldi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ay maşallah. Yusuf Bey çek bu tarafa. İşte budur.
Evet, hayırlı olsun inşallah.
Abisi gel. Kalsın kalsın. Kalsın, sonra geri kalan hallederiz.
Evet.
Gel abi şöyle buyur. Bir gö <laughs>
Maşallah.
Evet, görüşünüzü alabilir miyim?
Abi ben Salihli Hacıköseli Mahallesi'nden İzzet Arı. Manisa bölgesinde sormadım pompacı, zon, sondajcı hiçbiri kalmadı. Hepsi dediler bu kuyu kurtarılmaz. Bu kuyu dediler ölmüş. Sen dediler bir daha kuyu kazdıracaksın.
Evet.
Sonra internette tesadüfen e, sizin videolarınızı gördüm. Sizi aradım.
Hı hı.
İki ay bekledim ama beklediğime değdi.
<laughs> Teşekkür ederim.
İki ay bekledim.
Sağ olun.
on dakikada kuyu çıktı anasını satayım. Daha çay koyduk.
Yoğunluk, yoğunluk.
Çay demlenmeden şey çıktı. Daha çayı da çek. Çay demlenmeden e, kuyu çıktı.
<laughs> Şey, olsun. İş bittikten sonra daha güzel içilir.
<laughs> Abi Batman, Batman ekibine teşekkür ederim.
İnşallah.
Rica ederim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Saygılarımla. İşi eline bırakın arkadaşlar. Vallahi işi eline bırakın.
<laughs> Sağ olun, eksik
Hayırlı olsun
Benim diyeceğim bu kadar.
olun.
efendim.
Sağ ol abi.
Çıkan kabloyu, kabloyu da götürelim abi.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çıkan kablo, halat, kopan halat.
Var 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 bir sürü kablo halat.
Evet abi. Teyze çayımızı getirebilirsin.
Evet, şimdi çay içebiliriz gönül rahatlığıyla. Şu anki içeceğimiz çayın tadı daha bir güzel olur. <laughs> E, teşekkür ederim.
Değil mi? Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Komşum, arabayı da çek.